Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Ata ile birlikte yarı final ilk maçlarının ardından sizlerleyiz efendim. Ata hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Mert, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, keyifli e, maçların ardından e, geldik buraya. Artık güzel maçları izlemek de bu kanalda nasip oluyor. E, Avrupa maçları sağ olsun diyelim. E, ilk maçımıza başlayalım. E, Roma Leverkusen'i konuk etti ve e, yenilmezlik serisini Roma'da Olimpika'da da e, sürdüren e, Xabi Alonso ve öğrencileri Almanya'ya avantajlı döndü. iki sıfırlık net bir galibiyet. E, riskli bir kadro tercihi, riskli bir taktik diyebiliriz belki Leverkusen açısından. Roma'nın bana göre ilk yarının ortasına kadar bulduğu pozisyonları gol çevirebilse Leverkusen'in istediğini alabileceğine dair şüphelerim olurdu. Hani İtalyan takımı ilk yarıda öyle geçmiş. Ee, çok böyle kilidi açamazdın. Ee, ama bu taktiği tuttu, bekledi, çekti üstüne. Dediği gibi sahte dokuzlarla e, geriye çekip arkaya adam sarkıtıp pozisyonlara girdi. Gol de buldu ama riskli bir taktikti. E, Rus ruleti kazandı. Sen nasıl yorumluyorsun ki ikinci gol gerçekten muazzam bir goldü. Ee, ona diyecek bir şey yok zaten. Ee, ama Roma'da da ciddi bir savunma sorunu da var. Yani stoperler dağınık, bekler. Yani Karsdorp çok savruktu ki ben Karsdorp'u severim normalde ama hani dünkü maç baya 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 kötüydü. Ee, stoperler de aynı desen ee, sanki bildiğimiz Roma savunması değildi. Sen nasıl yorumluyorsun maçı?
Ya maç fena başlamadı. Ee, Roma duran toptan çok etkili bir takım olduğunu gol bulamasa bile bize gösterdi bulduğu pozisyonlarla. Ee, devamında ben maç içinde şuna en çok dikkat ettim. Roma pres yaparken ya bazen tedirgindi. Yani prese başlarken bile ki buradan Leverkusen'in e, ilk on birinin hatta kadrosunun e, ne kadar atletik oyunculardan kurulu olduğunu görüyoruz. Ya şimdi mesela e, Leverkusen'in ilk on birine baktığımız zaman Adli, e, frimpong ki wirtz kalas bir adam değil, sizin yanında onu da biraz atlet sayabiliriz.
Grimaldo.
Yani Roma bayağı pres yapmaya korktu. Ki hani hak da veriyorum, bu atletizmin yanında bir de yerden pas kalitesi eklenince gerçekten korkutucu bir takım Leverkusen ki e, senin söylediğin gibi Roma stoperlerinin dağınık oluşu ve üstüne zaten e, ağır oyuncular Smalling'de, Mancini'de. Bunlara bir de Karsdorp eklenince, Karsdorp'un e, inanılmaz konsantrasyon eksikliği eklenince ya kaçınılmaz oldu skor. Öyle söyleyebilirim. Ya devamında ama Mert Bey ben bir de şunu da eklemek istiyorum. Ya şimdi Roma'ya baktığımız zaman e, yani hem Serie A'da olsun hem Avrupa'da olsun ben bu maçta şunu gördüm. Hani Roma De Rossi'den önce de sonra da, yani bu sezon için konuşuyorum, hiç önemli değil. Yani Leverkusen'e kadar onları bu denli zorlayacak bir takımla zaten oynamamıştı. Yani böyle bir gerçek de var. Bir Inter'le oynadılar. Sert, çok sert bir maç diyebileceğimiz. Arkasından da Leverkusen geldi ve dağıldılar. Yani yapacak bir şey yok. Hani kalite farkını çok bariz bir şekilde gösterdi bu maç bize ki tekrar söylüyorum. Senin de dediğin gibi duran toplardan Roma öne, öne geçip maçı bir sıfıra bağlayıp alabilirdi de. Bak bu da olabilirdi evet. Ama olmadı ve devamında yani dediğim gibi Leverkusen kalite farkıyla bu maçı aldı ve aynı zamanda atletizm.
Deplasmandaki maçı ne diyorsun? Tur finale adını e, tabii Leverkusen'in ciddi bir avantajı var ama kim yazdıracak sence?
Yani Roma'nın maçı çok hızlı başlayıp kesinlikle öncelikle bir ilk on beş dakikada bir gol bulması gerekiyor. Ee, bu golü ararken arkada tabii ki de boşluklar vermek zorunda kalacaksınız. Leverkusen, Leverkusen'in o gün beceriksiz gününde olmasını, olması için dua etmesi gerekiyor ki Leverkusen'in de böyle günleri oluyor bu arada gerçekten. Yani beceriksiz günleri oluyor. O üç direğin içine topu bir türlü atamıyorlar kalenin ağzına kadar götürüp. Yani böyle bir şey olursa e, ve de dediğim gibi ilk on beş dakika Roma bir gol bulursa başka bir maç izleyebiliriz.
Ya artık uzatmalarda gerçekten gol yememeyi başarırsa çünkü yani şu Leverkusen ne yapıyor ediyor oraya iki gol bir gol sıkıştırıyor.
Evet, yani orası da var gerçekten. Bu sezon Leverkusen e, çok mistik bir takım. doksan artılar.
Yani oraya bir iki tane üç gollü avant yani oraya bir gollü avantajlı girersen bir şey kurtarmaz seni o son bir uzatmalar.
Yani kesinlikle öyle. Yani Leverkusen zaten çok büyük avantajla Almanya'da rövanşa çıkacak. Ya söylediğim gibi Roma'nın bana kalırsa tek şansı ilk on beş dakika.
Ee, peki Marsilya Atalanta ile berabere kaldı deplasmanda. Ee, Gasperini ve öğrencileri Bergamo'ya avantajlı dönecek. Ee, burada tur için sahaya çıkacaklar. İtalya'da galibiyet için sahaya çıkacaklar. Nasıl yorumluyorsun maçı? Bir birlik beraberliği.
Ya Atalanta'nın ilk golünü önce biraz konuşmak istiyorum. Koopmeiners ve Scamacca işbirliği yine takır takır işlemeye devam ediyor. Ya onuncu dakikada bir sıfır öne geçen bir Atalanta, e, devamında arka arkaya duran top kazanan bir Marsilya derken Marsilya stoperi, yanlış hatırlamıyorsam Mbemba, yani hayatında büyük ihtimalle oradan golü yok. Ama yani Atalanta'ya denk geliyor. yirmi beş metreden adam hani harika bir şut çıkarıyor.
Çok ilginç gerçekten. Yani Atalanta, Atalanta zaten bu sezon yani bu kupada final görebilir.
Futbol böyle güzel.
İtalya Kupası'nda zaten finalde. Ya buna rağmen çok şanssız bir takım Atalanta. Yani iyi oynayıp kazanamadığı çok fazla maç var ya da böyle mucizevi goller yediği. Öyle söyleyeyim. Ya bu da bu gol de yani benim için bir mucizevi bir goldü. Yani bir stoperin ve golcü kimliğiyle bu tarz golleri tanınmayan bir stoperin bu golü atması. Ya devamında maç bir bire geldikten sonra e, iki takım da yani çok geri çekilmedi. Hücum etmeye devam ettiler ki Marsilya'da Aubameyang eski günlerini hatırlattı, öyle söyleyeyim. Maçı izleyenler de görmüştür. Daha anda yaptıkları gerçekten etkiliydi. E, devamında Lookman
Yani oraya Frans, Aubameyang'ın da Marsilya'ya kadar gelmesi de neyse.
ya onun dışında Lookman oyuna girdikten sonra fena değildi Atalanta'da. İki taraf da maçı kazanabilirdi. E, beraberlikle bitti. Yani ben adil sonuç olduğunu düşünüyorum. İki taraf da istedi. Olmadı. Yapacak bir şey yok. İtalya'da da Atalanta'yı avantajlı görüyorum.
Bakalım tur için o zaman yorumunu da yapmış oldun, e, Bergamo için. Bakalım neler olacak göreceğiz. Fiorentina cephesine geçelim. Club Brugge'ü son anlarda gelen golle yıktılar. E, zorlandı ki kırmızı kart da gördü Belçika ekibi ama ona rağmen bayağı ciddi zorlandı e, Fiorentina ki e, deplasmanda ne yapabilir soru işareti. E, gerçekten tatmin etmeyen bir sezon geçirdiğini de hep konuşuyoruz Fiorentina'nın. Sen bu doksan dakikayı nasıl yorumluyorsun?
Ya bu doksan dakikayı e, şöyle söyleyeyim. Öncelikle Sottil maçın daha başında beşinci dakikada harika bir gol attı. Ve yani Fiorentina maça bir sıfır önde başladı adeta. Devamında e, savunmada yapılan hatalar sonucu Vanaken'ın penaltısıyla maç bir bire geldi. Ya ben maç içinde şuna dikkat ettim. Fiorentina hala üretemiyor. Yani Fiorentina'nın üretememe sıkıntısı abi hala devam ediyor. Mesela yani şu maçta üç gol attı Fiorentina. Hani insanların aklına yani maçı izlemeyen birinin aklına şu gelir. Hani demek ki bir şeyler yaptılar. Ya Fiorentina bu maçta benim için yani ya benim için yine mesela Fiorentina bu maçta hiçbir şey yapmadı.
Savunmaları kötü. Atıyorlar ama yiyorlardı.
Yani sadece sağdan soldan orta açıyorlar. Ya ben anlamıyorum yani gerçekten abi. yedi yirmi dört doldur boşalt. Bu taktik kaldı mı artık ya? Artık hani şundan vaz mı geçilse yani ben bilemiyorum. Ama yani çok ilginçtir ki Mert Bey. E, Fiorentina'nın attığı ikinci gol. Belotti attı. Yani sol kenardan bir orta geliyor. Nico Gonzalez voley vurmak için kendini hazırlıyor ve voleyi vuramıyor. O top asist oluyor. Yani ne denebilir ki yani? Futbol bu kadar ilginç bir oyun.
Kesinlikle bu yüzden seviyoruz zaten. Eee, rövanş.
Ya onun dışında,
Ha, buyur.
e, senin de söylediğin gibi onyedika olması lazım. İkinci sarıdan atıldı ki bence iki sarı kart da doğruydu. E, devamında maç iki bir bu sırada. Fiorentina önde derken bir uzun top. E, Kulüp Brugge'da Thiago topu çok güzel ileri götürdü. Maç iki ikiye geldikten sonra e, tabii ki de on kişi kalmışsınız. Üstüne bir de deplasmandasınız ve eliminasyon usulü bir turnuvadasınız. E tabii ki iki iki artık korumaya çalışacaksınız. Ya bu sırada Fiorentina'yı izliyorum. Fiorentina yine hiçbir şey üretemiyor. Sağdan soldan ortalar ve işte yay etrafından şutlar geliyor. Yani gol gelmiyor bir türlü. E devamında doksan artı birde yine aynı şekilde kenardan bir orta geliyor. O top savunmaya çarpıyor, Nzola'ya çarpıyor, direğe çarpıyor, direkten Nzola'nın önüne düşüyor ve gol oluyor. Ha, böyle bir gol, üçüncü gol.
Ey maşallah.
Hani dediğim gibi yani aynen öyle. Yani gerçekten çok, yani şöyle diyeyim yani bir insan hani desteklediği takım şu golü yese çok sinirlenir. Yani bunu, bunu direkt bu şekilde bitirebilirim yani olayı. Ee, ben Belçika'da Kulüp Brugge'ı avantajlı görüyorum. Hem Fiorentina'nın istikrarsız futbolu hem de deplasmandaki kötü oyun sebebiyle.
Bakalım göreceğiz neler olacağını. Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Ev, e, ekleyeceğim bir şey yoksa programın sonuna geliyoruz. Ee, sağ ol katıldığın için de. Efendim?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz sana. Programın sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve altına yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir başka içerikte görüşünceye dek de hoşça kalın.